Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım gün gün tarot açılımımızda bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş ve maddiyat ve kariyer diyelim. Bu arada sizler de kanalıma like atarak, beğenilerinizi ihmal etmeyerek, yorumlarınızı esirgemeyerek destek verirseniz harikulade olur arkadaşlar. Alma verme dengesini koruduğunuzda çok güzel şeyler olacak, inanın bana. Bir beğeniye basmayı ihmal etmeyin. Çok bir şey değil arkadaşlar. Adınız, isminiz, şanınız, ünvanınız çıkmıyor. <laughs> Oradan bir beğeniye basabilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Herkes gönlünün ve kalbinin iyi niyetiyle ya da kötü niyetiyle karşılaşması temennisiyle diyelim arkadaşlar. Cümle cemalimize iyilikler bulsun. Sizleri de İnşallah olumlamalar, güzel yanıtlar, evrenden güzel enerjiler sizleri bulsun diyelim. Terazi burcu bay ya da bayansınız. Ee, yükselen ay ya da güneş burcunuz terazi olabilir. Gün gün tarot açılımınızda. Hadi hayırlısı, ganimetleri toplayacaksınız arkadaşlar. Galibiyet sizden yana olacak. Ee, ganimetleri topluyorsunuz. Evet, bazen görünmüyor, video duruyor, bir şey oluyor. Arada bir bakıyorum video durmuş mu, ne oluyor, kendi kendime konuşmayayım diye. Ah, olmaz gibi gördüğünüz işleriniz inşallah rayına girecek ve yoluna girecek. Bakın, başarılı bir süreç sizi bekliyor. Terazi burçları akıllısınız, zekisiniz. Hakikaten böyle nerede, nasıl davranmanız konusunu çok iyi biliyorsunuz iş hayatınız ile alakalı. Normal burç yorumu olarak yapmıyorum arkadaşlar. Bazen terazi burçları yani lay lay lomda olabiliyorlar, lakayt de olabiliyorlar. <laughs> Günü, ayı, saati bile inanın önemli burç yorumlarına. Bu tarot açılımı. Aa böyle diyorsunuz ama benim bildiğim terazi burcu var. Yani akıl diye bir şey yok onda <laughs> diyor olabilirsiniz sizler yani. Ben de teraziyim ama tanıdığım da terazi, hiç akılla makılla işi yok. <laughs> Boş boş geziyor diyebilirsiniz ama bu kesinlikle tarot açılımı, enerji okuma. Bu da ayrı bir bilim, ayrı bir daldır diyelim. Bu haftanın açılımında evet ganimetleri toplayacaksınız. Arkadaş veyahut kardeş ile alakalı, kardeşler ile ilgili bir destek, bir sohbet etme ihtiyacı içerisinde olanlar e, sanki böyle umut ve ümit ettikleri konularda olumlamaları üzerine çekecekler.
Şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğinizi elde ediyorsunuz. Gönlünüzde yatan o şey her ne ise tez vakti olacak diyelim. Hakikaten tez vakti müjdeli havadisleriniz, bomba haberleriniz var. Hem aşk hem iş anlamında fırsatlar ayağınıza gelecek. Kısmetli bir dönemde olacaksınız. Tüm gözler üzerinize çevrilecek. Çünkü yeni fırsatlar ayağınıza kadar gelecek teklifler var. Kabul edip etmemek tabii ki sizlere kalmış. Galibiyet sizde olacak. Ganimet üstüne ganimet. Yani gıpta ile bakılacaksınız diyebilirim. Herkes size gıpta ile bakacak. Tüm gözleri üzerinize çekeceksiniz. Dikkat çekici bir haftada olacaksınız. İsteseniz de istesem, istemeseniz de girdiğiniz ortamlarda şöyle bir bakıp dikkat ettiğinizde tüm gözlerin üzerinize çevrildiğini anlayacaksınız. Bir auranız yüksek olacak. Bay olun, bayan olun. Ya kimisi bu bayları mı bayanları mı falan filan diyor ama arkadaşlar kolektif bir açılım demekten dilimin ucunda tüy bitti. O tüyü birazdan cımbıza <laughs> çekeceğim. Yani bay ve bayanlara özel açılımdır. Bahtınız, şansınız yaver gidecek. Talih kapınızda, büyük bir talih sizleri bekliyor olacak. Ummadığınız yerlerden, ummadığınız kişilerden güzel teklifleriniz geliyor. Evet, gözler üzerinize çevrilebilir. Böyle nazar ile alakalı da sıkıntılarınız olabilir ama okumalarınızı, o kısacık ayetleri bile okuduğunuzda sizlere büyük bir fayda dokunacak, dokanacaktır. Çünkü neden mi? Galibiyet sizde olacak, gözler üzerinizde olacak, e, ganimetleri üzerinize çekeceksiniz. Daha ne olsun arkadaşlar? Başarılar, terfiler, e, istediğiniz o yere geleceksiniz. Hakkınız olanı da alacaksınız. Yani o kadar güzel bir açılım oldu ki sizler için. Hakikaten sizler için güzel bir açılım oldu. Olgun birinden alınacak yardım sayesinde de güzellikleri kendinize doğru inşallah çekeceksiniz. Yeniden ayağa kalkacaksınız. Ya eğer ki ya şans açıklığından, baht açıklığından falandan filandan bahsediyorsun ama ben dibe vurmuşum, anam babam, kardeş, bacım falan filan ya da ablacım diyor iseniz de bu kötü enerjilerden, kötü gidişattan kurtulacaksınız. İlahi zamanlama sizleri bekliyor olacak. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyelim. Yeniden ayağa kalkacaksınız. İş ya da aşk hayatınızda yeniden canlanmalar, yeniden hareketlenmeler sizleri bekliyor. Pazartesi günü Böyle sanki ümidi kestiğiniz, aman o işten bana artık mümkünatı yok ki hayır gelsin dediğiniz bir konuyla alakalı bazılarınız olumlu sonuçlar alacak. Sizler de biliyorsunuz ki milyonlarca insan terazi burcunda olmakta. Artık uyanlar sizlerin olsun diyelim. Bu bir kahve falı değildir. Enerji düşürmek için, kanalın enerjisini düşürmek için olumsuz yorum yazmak isteyenler var ise sizden ricam kahve fallarının altına istediğinizi yazabilirsiniz. Sonuçta kahve falıdır. Herkes kahve falını bilmek zorunda değil. Aa, o zaman kanalın enerjisini düşürmek isteyenler düşürebilir. Ya aslında düşüremez de. <laughs> Yani mesela diyorum ama tarot açılımlarının altına sabalak sabalak yorumlar yazıp kendinizi küçük düşürmeyin arkadaşlar. <laughs> Kartların anlamları değişmez. <laughs> Bu yüzden lütfen sabalak yorumlardan çekinin. Bunları da bu burcun insanı yazacağını sanmıyorum. Hangi burcun altına kötü yorum yazılıyorsa onun kendi burcu başkadır. Öyle yani. Neyse. Zenginliği kucaklayacaksınız. Evrenin bol bol rızkına, evrenden gelecek olan ganimetleri sevgiyle alıp kabul ettiğinizde zaten şans, baht, hangi konuyla alakalı olursa olsun tüm kapılar sizlere açılacak. Kilitli kapılarınız hakikaten ardına kadar açılıyor. Ee, böyle. Sizi bir konuda ikna etmeye çalışan birileri olabilir veyahut da kendi egolarını tatmin etmek için, sizi kendi yanına çekmek için sihir ve büyüyle de uğraşan birileri e, hayatınızda olmuş ise yeni yeni bir uyanışa da geçebilirsiniz. Salı günü aşk hayatınız ile alakalı kendinizi böyle bir boşlukta hissediyor iseniz, ya neden benim kısmetim yok, bazılarınız ya özellikle niçin benim talibim yok, kısmetim yok, basiretsizlik var dediğiniz bir anda etrafınızdan sizlerin de beğenildiğinize dair böyle şahit olacağınız konular gündem olacak. Ee, fırgı fırgı böyle pervane gibi etrafınızda dönen bir kişi var. Bu kişiden size ilanı aşk gelebilir. Bir aşk itirafı sizleri bekliyor olacak. Benim gözüm sende diyor arkadaşlar. Benim gözüm sende. Senden başkasını görmüyorum, duymuyorum ve bilmiyorum diyor. Çarşamba günü kardeşler ile alakalı bir takım konular ve problemler var ise bu konular ve problemler üzerine kafa yoracağınız bir gün olabilir ve işin içinden çıkılmaz durumları bile inşallah Rabbimin izniyle güzel bir şekilde başa çıkacaksınız. O konular ile alakalı aydınlığa kavuşacaksınız. Yeni fikirler aklınıza gelecek ve o fikirleri hayata nasıl geçiririm gibi yeni ufuklara doğru bakıyor gibisiniz. Hayatınıza bir takım yenilikler gelecek. Bu yenilikleri alın ve kabul edin diyor. Bakın birbirini tamamlayan kartlar geldi. Burada da bakın çarşamba günü kardeşler ile alakalı problemler var ise o konular ile ilgili olumlamalar sizi bulacak. Zaten genel mesajda da kardeşten ya da arkadaştan gelecek bir destek de olabilir veyahut aranızda bir takım problemler var ise konuşmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz bir kardeşiniz olabilir. Bu sizden büyük de olabilir, küçük de olabilir. Hani kardeş dediğimiz aynı karından çıktığınız için, meydana geldiğiniz için kardeş. Ya bu sizden büyük ya da küçük, orası belli olmaz. Sonuçta kardeşim kardeş. Ee, konuşmak istediğiniz konular var. Gitmek istiyorsunuz, aramak istiyorsunuz ve kendinizi tutuyorsunuz. Böyle anlatmak istediğiniz bir takım olaylar var yani. Sizlerin bile akıl sır erdiremediği olaylar var. Yeni yeni uyanışa geçiyor olabilirsiniz. Konuşmak için can attığınız kişi ile de irtibata geçecek gibi görünüyorsunuz. Ee, olay gelişmeleriniz olacak. Duyacaklarınıza, göreceklerinize şaşıracağınız bir hafta olabilir. Perşembe günü böyle yeni kısmetler, ayağınıza kadar gelecek olan ganimetler görünmekte. Sizin kendiniz ile alakalı özel yetenekleriniz olabilir ya da kendi uğraşlarınız ile ilgili yeni teklifler size gelebilir. Bu teklifleri değerlendirip değerlendirmemek tabii ki sizlere kalmış diyor kartlarımız. Enerji düşüklüğü olanlar böyle tıptıs tıptıs diyeceğiniz bir gün olacak. O gün ya da o gece enerjinizi toplayacaksınız. Hayatınızda yeniden bir bahar havası olacak gibi. Bakın başarı sizi bekliyor olacak. Cuma günü özellikle projeler, yeni projeler, size gelecek olan yeni teklifler ya da yeni öneriler olabilir. Bu teklifler ile alakalı düşünme enerjisinde olacaksınız. Hemen reddetmeyeceksiniz, kabul de etmeyeceksiniz. Askıya alacaksınız. Tüm düşüncelerinizi, tüm projelerinizi, yapmak istediklerinizi ama yapamadıklarınızı hepsini şu an rafa kaldırmış bekletiyorsunuz. Daha zamanı değil diyorsunuz. Bu da bir takım konular üzerine yoğunlaştığınız için bir takım olmayacak işler gündem olmuş. Şu an uğraşlarınız farklı ve bambaşka olabilir. Birilerine karşı söylemek istediğiniz laflar var ortamı aydınlatmak için. Ama gene de suskunluğunuzu koruyorsunuz. Başarıya giden yolda adım adım ilerliyorsunuz. Sevgili teraziler, zafer inşallah sizin olacak. Zaferinizi kutlayacaksınız. Bakın, Cumartesi günü resmen aslan kadar güçlü olacaksınız. Gücünüzü fark ediyor, gücünüzü ortaya koyuyorsunuz. Hangi konu ile alakalı yetenekleriniz var ise artık bir keşif döneminde olabilirsiniz. Ciddi anlamda iş ile alakalı size gelecek olan teklifler görülmekte. Ya bir türlü bu teklif gelmedi, gelsin artık diyenler var ise, yani aynı gün doğan, aynı burcu taşıyan kişilerin bile maalesef ki kimi kah zenginken kah fakir olabiliyorlar. Uyanlar sizlerin olsun diyorum her zamanki gibi. Dilimin her tarafında tüyler de bitsin. <laughs> Bunu söyleyeceğim arkadaşlar. O teklif size doğru gelecek. O koltuğa oturacaksınız. Fevkaladenin fevkinde, bahtınızda ve şansınızda açılmalar olacak arkadaşlar. Terfiler mi dersiniz, atamalar mı dersiniz, gönlünüzdeki o şeyin olması mı dersiniz? Talih kuşu kapınızda. Ya sen talih kuşu kapında diyorsun ama benimki talih talih kör salih diyor olabilirsiniz. Ama bunların hepsinden arınacaksınız. Terazi burçları, yaşadığınız her an, her süre zarfında boyunca asla ve asla umudu ve ümidi kesmeyin. Tabii ki bazen asla dediğimiz konularda sınanabiliyoruz, imtihan edilebiliyoruz. İmtihan dünyasındayız. Bugün varız, yarın yokuz. Beş dakika sonramızın ne olacağı bile garanti değilken umutsuzluğu ve ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Yani olanı, var olanı koruyalım, gelecek güzellikleri kabul edelim. Gerisi takdiri ilahiye kalmış. Rabbim hiçbirinizi darda koymasın diyelim. Buradaki koltuğa da zaten oturacaksınız. Yeni teklifleriniz gelecek. İlahi adalete güvenin diyor. Bakın, adalet ile alakalı problemleriniz, kaygılarınız ve sorunlarınız var ise İlahinin sizin için güzel planları var. Yaradan'ın sizin için güzel planları var. Yalnız burada şuna dikkat edin sevgili terazi burçları. Birine, başka başka insanlara uyaraktan yargısız infaz yapmış ya da yapılmasına müsamaha gösterdiyseniz bu konuda da adalet yerini bulabilir. Sizler de birisine bilerek ya da bilmeyerek hata yaptıysanız vicdanınızda bir yerlerde böyle cız cız ediyor gibi. Yani size de haksızlık yapıldıysa ilahi adalet yerini bulacak diyor. Kaygılarınız var, endişeleriniz var, bir takım tehlikelerin kokusunu önceden sezmektesiniz. Olacakları bu hafta öngörebilme yeteneğine sahip olabilir bazılarınız. Ona göre de temkinli, dirayetli olacaksınız. Zaten iradeli insanlarsınız. Sadece birilerinin oyununa gelme gibi ya da çabucak inanma gibi yönünüz olabilir. Bunu da tam aksine E, haklı olan değil de haksız olan taraf sizlerin beynini bazen yıkayabiliyor. İşte ya işte falan kes senin beynini yıkıyor da şöyle yapıyor da böyle yapıyor da. Olanları çok çok iyi bilmenize rağmen, hatta bazılarını sizler öne koymanıza, masaya yatırmanıza rağmen bu konuda bile sizi saf yerine koyup beyninizi yıkamakta olan birisi görünüyor. O kişiye karşı içinizden alev püskürtüyorsunuz diyebilirim. Ne lat okuyorsunuz o kişiye karşı. Bu kişi de dünyaya inmiş bir gudubet, bir şeytan, yapacak bir şey yok. Bazıları dünyaya iyilik meleği olarak gelir iken hiç kimse üzülmesin diye bildiklerini konuşmaz, duyduklarını konuşmaz, yaptıklarını konuşmaz. Ama bazıları da dünyaya şeytan suretli geldiği için, insan kılığında şeytan olarak geldiği için bilmediklerini uydurur, kendi ağzından çıkanları da başkası söylemiş gibi yapar. Çünkü asıl görevi insanları birbirine kırdırmak, insanları birbirinden ayırmaktır. Böyle bir gudubete uyduğunuz için de yüreğinizde bir yerlerde bir cız etme gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu insan korkulu bir insan, ödlek bir insan, yaptığı lafları da inkar eden bir kapasitesiz karakter bu insanda hiç yok diyebilirim, sıfır. Böyle bir insana karşı endişeleriniz var. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor, aranızda neler olup bitecek dediğimde yani sürprizler ile ben sana geleceğim diyor. Hakikaten harikulade, fevkaladenin fevkinde sürpriz gelişmeleriniz, sürpriz teklifleriniz olacak. Evet, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin yükselen ay ya da güneş burcunuz terazi olabilir. Bir takım dertleri, kederi, sizle paylaşmak istemediği, sizi üzmemek için konuşmak istemediği sıkıntıları olabilir. Bu kişi terazi burcu erkekleri özellikle sizin için biçilmiş bir kaftan, dünyaya inmiş bir melaike, hiç kimsenin üzülmesini istemeyen, üzülmesini istemediği için de çoğu şeye susan, sessiz kalan, sessiz kaldıkça da kendisi bir takım rahatsızlıklara kapılmış olabilir. Evet, kıskançlık problemleriniz var, kıskançlık sorunlarınız had safhada olabilir. Sizi ayırmak için uğraşan bir takım kişiler var, dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Sizin tartışmanızı bekleyen ve ayrılmanızı bekleyen kişilere temkinli olmanızda fayda var. Terazi burcu hanımları, sizlerin de aklındaki ve kalbindeki erkek sizin için gerçekten iyi, yardımsever bir kişi. Şimdiye kadar size yardım etmemiş olabilir ama artık bunun kendisi de farkında. Artık bir şekilde arkanda duracağım diyor. Şansınız, bahtınız açık olacak. Güçlü enerjiler, istediğinizi elde edebilme gücüne sahip olacaksınız. Talihiniz müthiş derecede parlak olacak arkadaşlar. Talih kuşu kapınızda diyebilirim. Ciddi anlamda olumlamalar, evrenin olumlu enerjilerini kendinize çekeceksiniz. E, maddi anlamda, parasal anlamda ciddi oranda bir yükselişe geçeceksiniz. Yüklü paralarınız, ummadığınız yerden maddi destekler ve maddi yardımlar inşallah sizlere gelecek diyebiliriz. Ganimet üstüne ganimet koyacaksınız arkadaşlar. Parasal anlamda e, gerek çalışmalarınız sayesinde gerek size gelecek fırsatları harikulade bir şekilde değerlendirmeniz sayesinde öyle ya da böyle ciddi yatırımlar yapacak gibi görünüyorsunuz. Yatırım üzerine yatırım yapacaksınız. Ganimetleri topluyorsunuz. Talih sizde. Ya talih talih kör salih demeyin. Alın kabul edin arkadaşlar. Olumlamaları sizler, sizlerin olsun. Aşk hayatınızda da e, sizi seven, beğenen, bir aşk itirafı yapmak üzere olan bir kişi olabilir. Geçmişten dönüş de olabilir. Hala benim gözüm sende diyor. Hala ve hala seni seviyorum. Seni unutamadım. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem geriye döner misin diyor. Bilemiyorum. Bakın gözüm sende diyor. Bakın sevgili teraziler. Benim gözüm hala ve hala sende. Zaten auranızla tüm gözleri, tüm dikkatleri üzerinize doğru çekeceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hem iş hem aşk anlamında bu hafta sizlere güzel geçecek. <clears throat> Güzellikler sizlerle olacak. Yani bakalım. Evet terazi burçları, benden size bir emoji gelsin. Sizlerden de benim kanalıma emojiler gelirse harika olur. Kanalıma abone olmayı, zil sesini tümü yapmayı ihmal etmeyin. Like'lar ve beğeniler gelsin. Alma verme dengesi eşitlensin arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.